Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu saksıya biliyorsunuz tespih çiçeğimi dikmeye niyetlenmiştim. Fakat tek bir saksıya hepsini sığdırınca bu saksım boş kaldı. Tesbih çiçeğinin aralarından da böyle rezry yapraktan olan bebeklerimi bulmuştum. Bunları da bu saksıya dikmek için önüme aldım. Buna karar verdim şimdilik. Bakalım sevecek mi yerini, buraya birlikte dikelim. Rezry yaprakları arkadaşlar geç bebek verdi. Ben de şimdiye kadar gözlemlemem bu. Bakın böyle kenarlarına yaprakları koyuyorum. Ama dediğim gibi bebekleri geç veriyorlar. Bitkinin kendisi çok güzel. Gerçekten sabır isteyen bir bitki. Sabretmeye de değer bir bitki güzelliğiyle. Bu tepe çeliği en güzel aslında tepe çelikleri almak. Yapraktan da yine tabii durmuyoruz. Denemek istiyoruz. Nasıl olsa acelemiz yok diyoruz. Varsın yapraktan da böyle bebekler olmaya devam etsin. Büyümeye şurada şöyle dizerek böyle bol gübreli bir toprağa dikerek inşallah hızlı büyür. Hızlı büyümesi için arkadaşlar Echeveria Rezry bol aydınlık, hatta öğlen güneşi demeyeyim de güney cephenin güneşini uzaktan almayı çok seviyor. Bulabilirsem bir çömlek saksıda Rezry'nin büyük hali, çok renkli bir hali vardı bende. Onu sonra böldüm tabii ki yine çoğaltmak için. Onu yine size linkini atarım. Oradan da izleyebilirsiniz. Rezry rengiyle, formuyla o yaprağın hem minyatür hem de böyle etli dolgun olmasıyla muhteşem bir görsellik bize sunuyor. Aramalardan da bakabilirsiniz. Echeveria Rezry'yi tanımayanlar görüp bir görseler, aslında görselini görseler eminim edinmek isteyeceklerdir. Çünkü bizler tabii ki hepimizde olduğu gibi görerek, rengini, formunu beğenerek bitkilerin peşine düşüyoruz. Ben de öyle oldum gerçekten, beğendim ve mutlaka almam gerekiyor dedim, aldım. Gördüğünüz gibi de böyle yapraklardan aşama aşama da çoğaltmaya devam ediyorum. Yedeğim olsun, bir saksı dolusu olsun istiyorum. Birçok türleri insan birden fazla görmek istiyor, birden fazla saksılarda görmek istiyor. O türlerden bir tanesi de benim bu Echeveria Rezry arkadaşlar. Mesela Echeveria Amethistinum gibi, Moonstone gibi, Oviferium gibi ben bunları da mesela birden fazla saksıda görmek istiyorum. Albert gibi, Albert her ne kadar beni çok böyle yüzümü güldürmese de seviyorum o türün renklerini. Purple Delight, Richards, bunlar muhakkak bende bir saksıdan fazla kendimde olmalı. Sevdiğim türlerden, edinmek istediğim türlerden. Bu sıralar yine Hood's Pink, Douglas Hood gibi, Sanyetve gibi bunlar da benim favorilerim arasına çoktan girdiler. Onlar da çok çok güzel türler, keyifli türler. Bitkiyi tanıdıktan sonra nasıl bakımını yapmamız gerektiğini de bildikten sonra keyifli türler. Rezi yapraktan çok geç veriyor ama sonraki aşamalarda konumunu eğer dikkatlice bakar, tespit edersek, esintisini alırsa, bol aydınlık olursa hızlı büyümeye devam ediyor arkadaşlar. Bu da benim muhakkak havalar ısındıktan sonra yine hızlı büyüyecektir. Bebişler de arkadan gelecektir. Böyle bu şekilde bu sıralar bol gübreli topraklara dikiyorum bitkilerimi. Yazında nasıl olacak tahmin de edebiliyorum. Aralarından bol bol otlar çıkacaktır. Ama bitkilerim büyüsün, önemli değil. Ben zaten sürekli balkona çıkıp her birini günde 2-3 kere gözden geçiriyorum. Gözümden kaçanlar varsa onları tekrar bakıma alıyorum. O esnada otlarını da tabii ki gördükçe yoluyorum. Kompostlarımın arasında toprağımın altında kompostlarım var. Onlar büyüyorlar. Aradan yeşil yeşil işte patatesler, kabuklar, yani kabuk kurutuyorum birçoğunu aslında ama bazen de yeşil olarak attığım olmuş ve onlar kabuktan filizler çıkmış. Yani enteresan, çürümesi gerekirken filizlenip yeşeriyorlar. Bebişler kuru, toprak kuru. Bunlara su vereceğim. Nedeni de bir haftadır yine bol fırtına var. Burada esintiden topraklarım uçuyor. Uçarken de bebekler de yerinden oynuyor. Ön balkonda dün perdem ters gelmiş. Oraya tül germiştim ve ucu estikçe kasanın içindeki bebekleri hep yerinden oynatmış. Ona üzüldüm. Geç vakit hemen elime telefonumun feneriyle hemen onları bir dikmeye çalıştım.
Olmasın tabii ki, üzülüyoruz. Hepsi de emek istiyor. Aylarca bakıyoruz. Aylarca ilmek ilmek neredeyse hepsini milim milim büyütüyoruz, gözlemleyerek bakımını sağlıyoruz. Gözümüze de çok değerliler tabii ki. Burada gördüğünüz gibi yine bol bebeklerim var. Bunlar sanırım Ghost olabilir. Ghost bebekleri, Picrus bebekleri karışık. Clara'm hala çok güzel çiçekte. Çiçeğini de kıyıp kesmedim. İki tane de bebeği var. Yanında Marina'sıyla, Marina çiçeğim, sukulentimle. Saksılarım güzel. Fitkaoi, bunun Gonzao diye var ya bir de buna benzeyen. Arasındaki farkı merak ediyorum. Merakımdan belki Gonzao da alacağım. <laughs> Bu da Purple Pearl. Böyle iki tane. Ortadaki Metallica Pearl. Bakarsanız sadece rengi farklı arkadaşlar. Suya hala doymadılar. Toprak ıslak. İnşallah fazla sulamaktan da çürütmem. Ortaları iyi geliyor ama kenarları yumuşak hala. Bunlar da böyle yumuşak. Ortaları yavaş yavaş toparlıyor. Tek tek gözlemliyorum. Saksılarımın dikimini devam ediyorum. Bu düştü arkadaşlar. Düşünce de dalları kırıldı. Biraz yıprandı. Çok güzel bir hali vardı. Top top, dolgun dolgun yapraklı oluyor güneşi görünce. Bundan da birkaç tane çelik aldım. İnşallah onların da hepsini bir araya dikeceğim. Onun dikimini de dikerken gösteririm yine, çekerim. Bakın kırılan dallardan hala böyle pıt pıt kopuveriyorlar. Onları dikmeye çalışıyorum. Köklenir mi bilmiyorum. Böyle yani askılarımı hep bu konuma doldurdum şimdilik. Daha da eminim dolduracağım. Hem öyle, pardon, hem ikindi hem sabah güneşini alınca ayrı güzel oluyor sukulentler, renkler. Hele her iki cephenin de esintisini de alınca bol esinti, topraklar uçuşuyor. Balkonumu yeri hiç göstermiyorum zaten. Full toprak, çamur. Bunu bol aydınlık yere koyacağım. Rengini hep beraber ilerleyen zamanlarda yine göreceğiz. Sulaması, toprağım nemli şu an. Kurudukça suyunu vereceğim. İlaçlamayı hep söylüyorum. Muhakkak yağmurların dinmesini ve esintinin geçmesini bekliyorum. Hepsine bir ilaçlama yapacağım tabii ki.
Böyle çok tatlı tatlı olacaklar, pembe pembe olacaklar. Esintisi bol konumda, bol aydınlık aldıktan sonra gübresi de zaten toprakta var. Daha ne olsun diyorum. Çelikler aldıkça böyle bol bol bebek veriyor rezi. Rozetler büyüdükçe dayanamıyorum, kesiyorum ama artık kesmeyeceğim, karar verdim. Büyüsün, küstü bana, gerçekten küsecek artık, hiç büyümeyecek. Umarım hepiniz beğenmişsinizdir videomu arkadaşlar. Böyle genel olarak da bir gösteriyorum, çekiyorum. Bu tellere emin olun hep askıda çiçeklerim olacak. Bu cepheye böyle tekrar sağlam teller çektim. Renkler çok güzel. Bakımı keyifli. Bizleri mutlu ediyor. Büyüdükçe daha da mutlu olacağız inşallah. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım faydalı bilgiler alabiliyorsunuzdur anlattıklarımdan. Sizlere yararlı oluyordur. Bir sonraki videoda, dikim videosunda tekrar görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.